Fotoğrafımı dikişînin. Ez meşhur bûm. Ana Yaşarê min televizyonê dibîne.
Bebeği takip.
En son e, altı kiloydu galiba. Hatırlamıyorum ama altı kiloydu galiba. Bir ay önce falan tartmıştım.
Şu an altı üç yüz falan. D vitamini kullanıyor muyuz?
Yok, hayır.
D vitamini temin edelim size. Bıngıldar.
Kimse gelmek istemiyor.
Diyarbakır'dan geldik, Düzce'ye çalışmaya geldik, fındık işçisi. Evet abi. on gün oldu. Teşekkür ederiz abi. Her hafta iki üç günde bir bizi arıyor. Allah razı olsun. Sağlık durumu soruyor. Her geldi teşekkür ederiz. Yani her soruyoruz. Ne sıkıntınız varsa, hasta olan varsa diyor. Bizi her iki üç günde bir arıyor abi.
Ne diyeceğim, teşekkür ederim onlara ama ne diyeyim? Başka Yok.
Var mı herhangi bir sıkıntı? Nereden geldiniz?
Diyarbakır'dan geldik.
Kaç gün oldu?
on bir on iki gündür biz buradayız.
Her türlü e, tedavinizi yaptırabiliyor musunuz burada?
Evet, yapabiliyoruz. Sağlık ocağı var, sağlık ocağına gidiyoruz. Buraya da geliyorlar.
Nasılsın?
Abi, Allah razı olsun, sağ olasın.
Nasıl gidiyor? Sağlıkla ilgili bir sıkıntı var mı?
Yok, çok şey. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Her- her Şeyi soruyorlar.
Her zaman yanınızdayız biliyorsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir sıkıntı olursa haber verirsin.
Tamam. Telefon var abi bizde.
Telefonları da bırakacak Heh, Bizim arkadaşlar gelir, yardımcı olur, bakar, eder.
Sağ olasın. Oluyor zaten. Aynen.
Her türlü yar ilgileniriz.
Geliyor abi. Telefon attığımızda hemen geliyor.
Allah razı olsun sizden de. Her yıl olduğu gibi bu yılda fındık zamanı fındık işçilerimiz çeşitli illerden ilimize geliyorlar. Bunların hepsiyle ilgili kayıt sistemi oluşturuluyor biliyorsunuz. Onunla ilgili kayıtları aldıktan sonra bizim üzerimize düşen sağlıkla ilgili konularla alakalı olarak çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yürütüyoruz.
Daha önceki yıllarda biliyorsunuz Covid'in yoğun olduğu zaman da Covid aşıları ile ilgili ön planda olmakla beraber diğer sağlık sorunları ile ilgili, koruyucu sağlık hizmetleri ile alakalı olarak da çalışmalarımızı ve faaliyetlerimizi yürütmüştük. Bu yılda olduğu gibi fındık işçilerimizin gelmeye başlamasıyla birlikte yine koruyucu sağlık hizmetiyle ilgili olsun, diğer tedavi edici sağlık hizmetleriyle ilgili olsun, gelen e, fındık işçilerimizin arasında hamile olanlar veyahut da çocuğuyla gelen çalışanlarımız oluyor. Onların çocuklarıyla ilgili bakımları, tedavileri, yapmamız gereken diğer sağlık e, faaliyetleri, koruyucu sağlık hizmetleriyle ilgili hem bilgilendirme hem tedavi edici yönde sağlık hizmetlerimize devam ediyoruz. Yine hatırlatma dozu ile ilgili, aşıları ile ilgili, Covid ile alakalı olduğu zaman da sağlık aracımızda, gezici sağlık aracımızda onlara hizmet vermeye devam ediyoruz. Ee, az önce de e, burada bu köyde muhtarımızın da Taceddin Bey'in de desteğiyle birlikte fındık işçilerimizle ilgili sağlık e, hizmetlerimizi yürüttük.
Peki her bölgeye gidiliyor mu?
Tabii ki şu anda merkez ilçemizde dört yüz küsür, merkeze bağlı köylerimizde dört yüz küsür fındık işçimiz var. Bunun yanında Akçakoca, Kaynaşlı, Çilimli, Cumayeri diğer ilçelerimizde de e, bu faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Traktör, pat pat, pick-up.
Arapların orada dayak yiyecek.
Ne haber Hakan? Bugün hep iyi günler ha. Çek.